Pişt, Meysa. Annem. Burada yattık dayının yanında değil mi? Hadi gidelim küçük kedilere bakalım. Bu arada size dün akşamki videoları atıyorum. Çamaşırları topla as. Burada kaldım abimlerde. Küçük kedileri. Burayı şimdi süpürdüm. Yatıyorlar. Buradalar. Mama koydum. Kuru mama getirmiştim dün akşam. Arkadaşlar yazmışsınız ya. Yok sokaktaki kedilere mamayı az verdim, biraz daha ver. Ben hangisine yetişeyim? Benim gelirim ne, giderim ne? Yani kazandığım bütün parayı kedilere mi yatırayım? Ben ne yiyeyim içeyim peki? Dün akşam su ısıttım, koydum buraya gece. Ay su hala ılık. Dur bunu alayım ben. Tamam. Gördüğünüz gibi gayet iyiler. Hırlıyorlar hala. Hele bu, bu çok fena. Bak bak. Mahvetti hep ellerimi. Bu da yatıyor. Böyle serdim kazakları üstlerine. Topladım. Bu kazakları tutuyorlar. Ortalara getiriyorlar. Ben de zaten ne tırnak kaldı, ne bir şey kaldı. Yani sizin yolladıklarınız artık ne yapayım arkadaşlar yani elim ayağım hiçbir yerim kalmadı. Ne krem ne ilaç fayda etmiyor. Sürekli yorgunluk, stres. Zaten bunu çoğaltıyor. Aha, toplarını koydum. Kendi kedilerimin oyuncağı vardı evde. Bunları getirdim buraya. Bunu alıyorlar oradan buraya, buradan oraya sürüklüyorlar sürekli. Gel bakayım. Gene su ısıtayım ama suyu sevmiyorlar fazla, yaklaşmıyorlar. Karaların yolladığı bundan vardı. Her gün beş tane beş tane çıkarıyorum. altı yedi tane kaldı. Başka yok bundan. Dün bundan geldi on iki tane. Dün mü evvelsi gün mü? üç bir çıkarttım. iki de bir çıkarttım. beş. Bir bundan koyuyorum. Bir ondan. Evden getirdiğim kuru mamadan koyuyorum. Ne yapayım daha benim de yani. Elimden gelen bu. İstiyorsanız yollayın şundan. Yani herkes bir kutu yollasa bahçeye verdiğimde kadın mama alamam ben diyor. Ben bakamam diyor. Benim ona param yetmez diyor. Kuru mamasını, yaş mamasını vereceğim. Zaten dediğim gibi evde gelecek. Kumları bile yok. Olanı da dün buraya döktüm zaten. Videoda da görüyorsunuz. Kendi kedilerime kullanmıyorum ki. kırk kilo kum döktüm buraya. Zaten dört şey gelmişti poşet. Başından beri iki aydır biliyorsunuz. Gelmeden önce kendi evimdeki kumdan da koydum tabii bu arada. İlk başta baktım yetmiyor. Benim de ederim ne ki yani. Yapabileceğim bu. Kuru mama koy, onu koy. Benim sırtımda mama taşımam yasak. Ağrılarımı azdırıyor. Bilen biliyordur zaten, hem boyun düzleşmesi hem fibromiyoloji midir nedir o var. Mahvediyor zaten. Doktor bana yarım kilosunu dedi taşımayacaksın. O sende dedi üç beş kilo ağırlığı yapıyor sırtında dedi. Ağrını çoğaltır dedi.
Sularını da temizleyeyim. Şunlara biraz da su ısıtayım. Yatmıyorlar ama olsun, belki canları ister, yaklaşırlar. Hadi gidelim. Prenses gibi yaşıyorlar. Baksana, su, yaş mama. Orada kadın bir kuru mama, bir yaş mama koyacak, bir su koyacak. Ben ne verirsem onu koyacak yani. Şunları yıkayayım geleyim. Buraları topluyorum, geliyorum işte biraz. Ne yapayım? Elimden geldiği kadar. Yani iki tarafa da yetişmeye çalışıyorum. Bu arada da videoları size parça parça atıyorum artık. Yani bir günde iki üç tane atınca zaten yetiyor. Aslında iki tane de yetiyor da bir tane de yetiyor da. beş altı tane attığımda izlenmeler bin, iki bin, üç bine gelmiyor. İzlenmiyor da. Bana da bir faydası olmuyor. Zaten reklamları atlayıp izliyor herkes. Şimdi aşağı inip aşağıda başlayacağım işe. O yüzden dün akşam beş altı tane çekmiştim. Zaten gün içinde evde olan biteni de çekiyorum. Hadi siz biraz kaynayın. Yani çok fazla geliyor beş altı video. O yüzden dün akşam çektiğim bazılarını sonraya bırakıyorum. E zaten on, orada da yorulan benim, onu da çeken benim. Şu biraz kaynasın. Gel bakayım suyunuzu götüreyim. Burada çamaşır topla, tuvalet yıka. Ne yapayım işte oralar buralar. Yani elimden geldiği kadar tülleri mülleri doğru düzgün asmadım bile. Ne yapayım anam, gücüm yetmiyor. Hem aşağı hem yukarı. Kaça bölünebilirim ki? Ne dinlenmeye vaktim kalıyor, ne bir bacağımı uzatmaya. Al annem gel. Geldin mi topayım? Ha, top da burada oynarsınız, tamam mı? Heh. Gel annem sen de gel gel gel. Nefes alışverişine bak, sanki şey yapmış, iş yapmış bana. Aslında sıcak su koymasam iyi. Burasının soğukluğu sıcaklığı sokağa çok yakın değil ama iyi yani. Kapalı balkon sonuçta. Tabii biraz soğuk evin içine rağmen ama bunların da alışması lazım. Zaten dediğim gibi su koyuyorum. Kendilerini kazağa çekiyorlar, buraya getiriyorlar. Kumları buraya çekiyorlar. Her taraf kum, kazak. Saçma sapan bir halde. Bak. Şimdi kutu mamayı yemiyor. Balıklısını yiyordu, bunu yemiyor. Neyli bu? Sığır etli. Ha. Balıklısını alıyordum ben bunlara. Bir de bundan yiyorlardı. Aa, en çok bu yiyor. Neyse aşağıda var, gene getiririm. Bunu da bahçedeyken veririm olmadı. Gel annem sen de ye gel. Sabah akşam kuru mama, yaş mama. Bak bir onu yiyor bir onu yiyor ya. Bak bak. Su ne bulursa koyuyor. Al annem. Al. Pis, pis, al, pis, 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 pis. Al annem.
<laughs> Almadılar sizi bir türlü. Oy. Tek isteyen oldu açıkçası, onu söyleyeyim. Tek isteyen oldu, vermedim. Tek veremem dedim. Bunlar koyun koyuna yatıyor. Yuvada geldiğinde bahçeyi de temizleyebilirsem, temizlediğimde kadınla yuvayı iyicene yerleştireceğim şöyle etrafını kapatarak. Zaten herhalde tahta yapılmış ev gelecek. İçine de dolduracağım gene böyle elbise elbise. Bu elbiselere alıştılar. Bunları koyarım. Nefes alışverişine baksana. Ama buraları birbirine sokmaktan yorgunlar bence. Siz ilk halini görseydiniz halıyı katlamışlar, kumları buraya çekmişler. Bunu bunun en arkasına atmışlar. Buraları alt üst etmişler. Bir de buraya da çıkıyorlar herhalde. Buralar da kum oluyor. Bilmiyorum çıkabiliyorlar mı? Çıkıyor mu lan? Çıkıyor mu? Bu kız. Bu da erkek. Erkek. Hadi gel şundan da koyayım. Aslında bunlar bilmiyorum ne kadar faydalı ama. Bunların hepsinde bu yiyor zaten. Gel bakayım. Ah, gel. Piş, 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 piş. Gel. Gel annem. Gel. Sen hepsini yiyorsun. Sana vermeyeceğim. Sen gelme anneciğim. Size olmaz bunlar. Geç. Gelme kızım. Geç anne. Gel kızım. Gel. Piş, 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 piş. Sen değil anneciğim. Siz gidin. Gelmeyin siz. Hadi. Piremire vardır. Bak her şeyi nasıl yiyor. Gömüyor vallahi. Gel burada ye de kardeşin de yesin. Gel zilli. Heh. Dur ben gideyim, sizi bunlarla baş başa bırakayım. Bakayım geliyorlar mı? Ben de suyu koyayım geleyim. Gel bebeğim, gel, size olmaz ama.
İnmedi mi kardeşim? Hadi suyu kaynatana kadar sizi buraya bırakayım. Ablalar sizi izlesin. Geliyorum. Hemen geleceğim. Bunları canlı yayında açıyorum, bırakıyorum karalara. <laughs> Çok fenalar. Tamam. Tamam. Sıcak su getirdim anne. Sıcak suyunuzu getirdim. Ben gene de koyayım. Sen bak hemen beni görünce kaçıyor. Onun yaraları çoktu. Kıçında biliyorsunuz. Onu daha çok temizledim ya. O, o yüzden sevmiyor beni. Bir şey yapacağım zannediyor sürekli. Şimdi bunu da koyayım. İsterseniz girin. Heh, kaka mı yapıyorsun? Yap yap, tamam. Tamam anneciğim, bir şey yok anneciğim. Bak sıcak su. Daha ne istiyorsun? Jacuzzi. Ha, her imkanımız var daha.
Siz gerçi buranın anasını ağlatıyorsunuz ama. Heh, kaka da yapıyor, tamam. Ye iç. Heh. Kumunu da kapatmayı öğrendi, tamam. Ben kaçar. Eve ineyim artık. Bu biraz burada kalsın. Kumlarda sürüklüyorlar. Annem doydun mu? Şişt. Doydun mu? Göz kırp bakayım. Doydun mu annem? Göz kırp. Uçak mı geçiyor? Ah. Pis, pis, pis. Ah. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Al, al. Pis, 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 pis. Kuş, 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 kuş. Al, al, al. Kız. Pis, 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 pis. Bu daha hareketli. Bunun canını daha az yaktım. Çünkü yaraları azdı. Kaşınıyorum vallahi. Ama bit pire de yok burada. Üstlerine de baktım yok. Gel hadi ye, gel hadi ben gidiyorum gel. O topu ne yapıyor ediyor, bu suyun içine sokuyor. Pis pis. Annem. Pis pis. Pis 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 pis. Annem sen gelme bebeğim, sen gelme annem. Hadi iniyoruz evimize. Dediğim gibi isteyen varsa paket mama ve kum yollayabilir. Zaten gün gün her gün çekiyorum ne yedikleri, ne içtikleri, ne kum döktüğüm. Dışarıdakiler. Yani ben hesap vermeyi sevmiyorum ama yani birilerine dert olduğu için daha fazla koy. Ya ben ne kadar alayım daha cebimden? İlaçlarını aldım cebimden. Antibiyotik, vitamin, veterinere giderken hale destek olmuştu sadece. Hadi bay bay. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi annem, aferin aferin çocuğuma. Aferin annem, bu erkek. Aferin. İyisin iyisin. Sen de iyisin de fenasın. Çok fenasın. Babaannem gibi beni görünce hasta numarası yapıyor aynı. Heh. O topu onun altına sokma. Heh, gözünü seveyim. Bak burada da var, gel. Al. Pişt, pişt. Al. Pişt, pişt, pişt. Al anne. Al. Gel. Gel. Gel kızım. Hadi gel, sen meraklısın. Hadi gel. <laughs> Tırnaklarına takılıyor. Veteriner tırnaklarını kesme dedi. Bahçeye bırakacaksan şey yap, kendini koruması lazım dedi. Orası kapalı bir bahçe zaten, gördünüz ya. Hadi gidelim. Bak ben gidince çıkacak öbürü.
Bak ne planlıyorlar acaba bak. Hadi diyor gel gitti gel. Hah, gözünü seveyim. Aferin sana. Bunu da bahçeye bırakacağım. Orada oynarlar. Öbür zilli nerede gelmedi? Aha geliyor öbür zilli. Bak bak benim gitmemi bekliyor bak. Şimdi cama bakacak ben burada mıyım diye. Çok fena bu. Bak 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 bak. Çok güzel oynarlar bence bahçeden. Aa bana bakmadı geldim mi gittim mi diye. Bu bakar bana ya. <laughs> Gizli kamera koyacağım. Bak bak bak. Bak oraya çıkıyor bence onlar. Bak sıcak su torbasına yaklaşmıyorlar. Açıkta oynamak istiyorlar artık. Yemek yiyor zilli. Ye ye. Gördüğünüz gibi iyiler işte. Ben elimden geleni yaptım. Daha yapabileceğim bir şey yok. İki ay oldu. Ekim, Eylül, Ekim'in onu mu on beşi miydi? Vallahi Aralık sonuna doğru <laughs> gidiyoruz. Havalar da soğudu ama bir şey olmaz diyor herkes. Diğer yavru ufacık kediler nasıl dayanıyor? Bunlar artık bakımlı. Hadi karılar görüşürüz, işim var. Benim de yavrularım var. Hadi gel. Hadi gidiyoruz. Hadi gelin. Hadi annem gel. İndim aşağı ama bitmiyor tabii. <clears throat> Bu mamanın da sonuna geldik. Bundan da bu kadar var. Bu kadar koyuyorum. Bir tane de yaş mama koyuyorum. Bir şeyleri yakmış gibi kokuyor bu da. <laughs> Verdiğim mamalara bak. Dışarıda verdiklerim de hariç. Oo, ıslanmış dünküler. Pis, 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 pis. Annem üşüdün mü? Kurban olayım. Halledeceğim hemen. Ne oldu, ıslandı mı bunlar? İşte bunların da kötü yanı bu. Kapalı bir şey bulamadım. Islandım yiyemiyorlar.
Ay. Uğraşmaya adam lazım. O adamın da boş vakti olması lazım. Vallahi ne akşam olduğunu anlıyorum, ne yattığından anlıyorum, ne banyo yaptığından anlıyorum. Birileri de diyor ki yapma o zaman. E yapıyorum işte, elimden bu kadar geliyor, bu kadar yapıyorum. Daha ne yapayım? Gücümün yettiği kadarını anlatıyorum. Bu kadar yetiyor, bunu yapıyorum. Ne yapayım? Fazlasını da siz yapın arkadaşlar. Hepimiz üç beş kediye baksak zaten yeter. üç beş köpeğe kaldıysa. Allah hepimizi aynı yarattı. Vicdanı herkese vermemiş olabilir ama çeneyi boş boş yorumu veriyor herkese Allah. Ama yapmayı nasip etmiyor Allah işte herkese. Bak hacca gitmiş gelmiş kadar sevap kazanıyorsun işte. Benim diyor sessiz kullarıma merhamet edersen ben de sana ederim diyor. Merhamet etmeyene merhamet edilmeyecek çünkü. İstediğiniz kadar namaz kılın, Kur'an okuyun, fark etmez. Onlar sizin farzınız. Bunlar da sizin göreviniz. Yaratılanı severim, yaratandan ötürü diyeceksin. O da seni sevsin. Sen onun yarattığını sevmezsen o senin kıldığın namazı, orucu ne yapacak? Cehennem korkusuyla yaptığını biliyor. Ne oldu İbocuğum? Anam İbocuğum gelmiş. Annem. İbo vallahi seni İbrahim Tatlıses yanına alsa vallahi tam yemin ediyorum onluk kedisi. Çok da güzelsin. Ne oldu şeşpeş? Geliyorum. Çok güzel bir kedi gerçekten. Yavruları da vardı. Ne oldu bilmiyorum. Bu böyle bir şey. Bir gün ondan veriyorum. Kız bu kıymalı mıdır? Nedir anlamıyorum ben bunu. Donmuş ya çıkmıyor. Vallahi kıyma gibi. Kız geliyorum, dur bir dakika ya. Anneciğim tamam geliyorum da. Vallahi çiğ kıyma gibi ama. Anam bundan yollamayın bir daha ne olur yolluyorsanız. Şunu da şöyle yapıyor. Çeviriyorum şu tarafını.
Geldim kızlar, geldim. Ay buralara da mama dökülmüş, yaş şey kuru mama ıslanmış yaş mamaya dönüşmüş. Allah'ım öyle bir imkan ver ki. Hepsine yetişeyim. Bismillah. Hadi koşun. Geliyor geliyor. İbo'cum koş. Çık çık çık. Hop yapıştır gelsin. İbo'cum hadi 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 annem. Kız bakma. Hala günlerdir şu çöpü oraya atmışlar duruyor, yazık ya. Aha bak kuşlar da orada bak. Bunlar hiç kuşlara saldırmıyor, gördün mü? Annem oraya buğday atmıştı çuvalla. Onlar ne ya? Kedi boku mu? Bir gün inip buraları da temizlerim. Vaktim kalırsa. Benim aklımda şuraya kuşlara yem atmak var da kadın bir şey der mi diye bilmiyorum. İbo hadi. Pis, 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 pis. Hadi İbo. Hadi anam üşüdüm ben gidiyorum. Hadi suyunuz da var yeter. Ev de burada duruyor. Öbür ev gelirse bunu da başka kedilere koyacağım. Aynen kedi boku oralar. Şu araya giriyorlar. Camı kapatmışlar. Buraya giriyorlardı hayvanlar. Cama bir şeyler takmışlar. Orası boş kömürlük gibi bir şey aslında. Ne olacak ki? Koysalar. Yemler de asılı kalmış orada, buğdaylar. Yiyin kızım yiyin. Hadi karılar görüşürüz.